Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum inşallah. Geçmiş Miraç kandiliniz mübarek olsun. Rabbim inşallah tekrar nasip etsin. Tekrar kavuşmayı nasip etsin. İnşallah gelecek Ramazanımız Cenab-ı Hak tekrar Ramazan'a ulaşmayı nasip eylesin. Mübarek aylar. Bu aylar çok mübarek aylar. Yani bahar yazın, baharın Nisan ayı gibi Ekim dikim ayları. Bu ayda Cenab-ı Hak elhamdülillah bizlere bol bol sevap ihsan ediyor. Şimdi Recep ayındayız. Recep ayının son günlerindeyiz artık inşallah. Miraç kandilini idrak ettik. İnşallah bundan sonra ne var? Şaban ayı ve Ramazan ayıyla hitame erecek. İnşallah önümüzde Miraç kandilinden sonra Berat kandili var. Berat kandilinden sonra da Ramazan ve Kadir Gecesi'yle İnşallah bu mübarek ayları bitirmiş olacağız. Rabbim bu ayları bizlere nasıl çok büyük ihsan ikram olarak nasip etmiş. Çünkü her bir sevabımız normal zamanda sevaplar 1'e 10 oluyor. 1'e 10 veriliyor. Her bir iyiliğimize karşılık bir iyilik yapıyorsun. Bir tebessümün bile bir iyilik oluyor. Bir Allah desen bir iyilik oluyor. Değil mi? Bir Allah kelimesi bir iyilik. 10 sevabı var. 10 sevabı var. 5 harf var Allah kelimesinde. 50 sevap kazanıyorsun. Ama mesela bu Recep ayında 1'e 100 veriliyor sevaplar. 1'e 100 verdiği zaman ne yapıyor? 1'e 100 ile 500'e çıkıyor yani sevabınız. Allah diyorsun. 500 sevap alıyorsun. 500 kat artıyor sevap derecesi. Aynen, şeyde ise Ramazan, Şaban ayında ise 1'e 300 artık. 300 kat katlanıyor sevapların. 1'e 300 artıyor. Efendim. Sonra Berat gecesinde her diyor Berat gecesi 20 bine çıkıyor sevap. Ve Kadir gecesinde ise 30 bine, yani 1'e 30 bin Cenab-ı Hak sevap ihsan ediyor. Niye böyle sevap veriliyor diye diyecek olursanız arkadaşlar, niye böyle artırıyor Cenab-ı Hak? Çünkü insanlar kısacık dünyada ebedi bir saadet için mücadele, çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ebedi bir saadeti kazanmak, sonsuz bir hayata mazhar olmak istiyoruz. Orada da bütün buradaki çalışma ve gayretlerimizin karşılığını göreceğiz yani. İster hayırda olsun, ister şerde olsun. Oraya gittiğimizde buradaki çalışmalarımızın karşılığı. O yüzden ne yapıyor Cenab-ı Hak? Rahmeti nihayetsiz olduğu için, merhameti nihayetsiz olduğu için, nihayetsiz bir hayatı bize ihsan edeceği için ey kulum işte senin dünyada yaptığın emeğin karşılığı bu. Yani işte sana ben bunun karşılığında 500 bin sevap veriyorum, 300 sevap veriyorum, 100 sevap veriyorum, vermiştim. İşte 100 tane işte Recep ayında ibadet yaptın, ne yaptın? 1'e 100 kazandın, 100 tane cennet meyvesi sahibi oldun. Şaban ayında sevap işledin, işte namaz kıldın, oruç tuttun, Kur'an okudun, ders yaptın, dinin emirlerine uygun hareket etmeye çalıştın. Allah'ın rızasına uygun hareket etmeye çalıştın. İşte 1'e ne yaptı? Cenab-ı Hak 1'e 300 her bir iyiliğine karşı 300 sevap vereceğini vaat etmiş. 300 sevap, 300 tane cennet meyvesi olarak değil mi?
İşte şu iyiliği yaparsanız şu köşke sahip olursun, şu iyiliği yaparsanız şu bahçeye sahip olursun gibi böyle. Her bir iyiliğimizin karşılığı cennette bize ne yapılıyor? Bir yer açılıyor yani. Ahirette bize bir yer açılıyor. O ahiret ebedi olduğu için de çok ihtiyacımız olduğu için Cenab-ı Hak ne yapmış burada? İyiliklerimizi katlayarak veriyor. Bu sadece rahmetinden dolayı. Yoksa bizim bir hakkımızdan dolayı değil. Değil mi? Elhamdülillah. Şimdi inşallah bu akşam Miraç'tan okuyacağız inşallah. Miraç nedir? Hakikati nedir? Hikmeti nedir? Efendim, esası nedir? Meyvesi, neticesi nedir gibi. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimeyle Cenab-ı Hak başlayalım inşallah. Çünkü Kur'an'daki ayet de sabit Miraç. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezi barakna havlehu linuriyehu min ayetina innehu vessemiul basir. Efendim Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Kur'an'da bu şekilde buyuruyor. Diyor ki Subhanellezi diyor. Hani tesbih ederiz onu ki diyor. Bir abdihi, bir kulunu diyor Mescid-i Haram'dan aldı. Mescid-i Aksa'ya götürdü. Orada etrafını mübarek kıldığımız, yani etrafını diyor mübarek kıldığımız peygamberlerle donatıldığı Kudüs'e götürülüyor. Orada etrafını mübarek dedik. Kudüs'teki peygamberlerin makamları var orada. Allah diyor orada bir kısım ayetlerimizi ona göstermek için oradan ne yaptı? Cenab-ı Hak Efendimiz'i Kudüs'ten de ne yapıyor? Semaya, artık sema tabakalarını birer birer gezdirerek oralarda en son Cenab-ı Hak kendi arş-ı azamını alarak orada kendisiyle konuşuyor, kendisiyle konuşup görüşüyor ve ona vazife vererek tekrar ne yapıyor? Geriye gönderiyor. Bu bir hakikattır, yüksek bir hakikattır. İnşallah Rabbim anlamayı nasip etsin. Bir parça bile anlasak bizim için büyük bir kârdır kardeşlerim inşallah. Evet, kainat şimdi bakıyoruz, şöyle bakalım. Bizler, ben burada konuşmamız inanan insanlar için, inanmayan insanlara bir sözümüz yok tabii. Onlarla muhatabımız değil. Muhatap kim burada? Müminler. Müminler biz biliyoruz ki bu kainat Cenab-ı Hakk'ın mülkü. Yani kainatı yöneten bir zat var. Bütün alemleri yöneten bir zat var. Nasıl ki devleti idare eden bir padişah var, bir reis var, bir başkan var olduğu gibi. Bütün bu alemleri de yöneten ne var? Bir zat var. Tek bir zat var. Bütün alemleri. Alemler ne kadar peki? Alemler hayalimizin alamayacağı kadar, anlayamayacağımız kadar büyük ve geniş. Hem maddi alemler var, bir de manevi alemler var tabii. Biz maddi alemdeyiz. Maddi alem bir çekirdek gibidir. Yani bir filmin bir CD'ye, bir hafıza kartına alınmış şekli gibidir. Film çok geniştir ama hafıza kartına bir nokta kadar yere onu ne yaparsınız? Şimdi gigabaytlar var elimizde, telefonlarda bakıyorsun hafıza kartlarında. Küçücük bir noktada bakıyorsun koca alem içinde mevcut. Bunun gibi maddi ve manevi Cenab-ı Hakk'ın alemleri var. Biz maddi alemdeyiz, çekirdek gibi. Ağacın çekirdeği gibi. Ama bunun açılımı nihayetsiz alemler var tabii ki. Ne olması gerekiyor? Bir şahsın Cenab-ı Hak bizden, bizim içimizden birisinin o alemlerde gezdirilmesi, götürülmesi, gösterilmesi gerekiyor. Yani madem Allah var, Allah madem bu kainatı yönetiyor, aynı bir devletin idaresi gibi ne yapması lazım? Bütün bu alemleri, bütün mahlukatın içinde kim var? Mahlukatın içinde en şuurlu olan, en kapsama alanı geniş, Çok kapsam alanı geniş, alanımız çok geniş değil mi arkadaşlar? Biz diyelim ki küçük bir mahlukuz. Zahiren bakıyorsun bedenen çok küçük ama manen çok yüksekiz. Bizde farklı bir özellik var yani. Biz melekler gibi değiliz, hayvanlar gibi değiliz, bitkiler gibi, ağaçlar gibi değiliz. Biz mesela bütün mahlukat kendiyle alakadardır. Kendi ilgi alanıyla alakadardır. Onun dışına çıkmaz. Ne olursa olsun bakın en büyük mahluk güneştir. Çok büyüktür değil mi? Nihayetinde dünyadan 1 milyon 300 bin kat büyük olan güneşin ona müvekkel meleği vardır. O sadece güneş kadar alana ilgi alanıdır. Yani onun dışına çıkmıyor. Ama bakın biz nokta kadarız. Dünyadan, güneşten kaç bin kat küçük. Dünyada yaşıyoruz. Dünyadan kaç bin kat küçüküz. Ama o aklımızla, hayalimizle, kalbimizle, ruhumuzla bütün alemleri ne yapıyoruz? Dolaşabiliyoruz yani. O yüzden bize çok farklı bir özellik var. Bu yüzden kainatın en kapsama alanı geniş olan insan nevidir. İnsan nevi içinde peki herkes bir seviyeye gelebiliyor mu? Gelemiyor. Bu manayı anlayayım. Ancak kim var? İçimizde insanlık içinden Cenab-ı Hak bakıyor, görüyor. En kapasitesi yüksek. Yani bir fabrikaya düşünün şöyle. Bir fabrikaya bir usta atanması gerekiyor. Usta seçilecek. Fabrikanın sahibi oradaki çalışanlar içine bakar. En kapasite olarak en yüksek kimse, en anlayışlı kimse, en becerikli kimse ne yapar? Onu da ona der ki gel seni buraya ustabaşı yapacağım yani. Buraya sana müdür yapacağım diye ne yapacaktır? Bütün birimleri dolaştırarak, bütün birimleri göstererek, bütün birimlere ondan sonra en son kendi ofisine götürür. Ne yapar? En son kendi ofisine götürerek der ki seni şu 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 vazifelerle vazifelendirdim der. Sen sonra onu ne yapar? Görev işte bir birim müdürlüklerine götürür. Her bir birimin müdürlüğü vardır, ofisi vardır, bürosu vardır. O büroya götürür. Orada yapılan işleri ona gösterir. Göstere, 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 göstere. En son nereye götürür? Fabrikanın tamamını gezdirir. Nerede ne üretiliyor, nerede ne yapılıyor, nerede ne gösteriliyor. Bütün fabrikanın tamamını gezdirerek ondan sonra ne yapar? En yüksekte, en yüksek dediğimiz kendi ofisine götürür. Orada ona vazifeler vererek ondan sonra tekrar onunla konuşur, görüşür, vazife vererek tekrar geriye gönderir yani. Aynen bu usul Cenab-ı Hakk'ın kainatta uyguladığı usuldür. Kainat da büyük bir fabrikadır arkadaşlar. Büyük bir saraydır. Nihayetsiz büyüklükte bir fabrika ve bir saraydır ve bunun yöneticisi, idarecisi, sahibi, maliki, hakimi artık hepsi Cenab-ı Hak'tır yani. Hepsine biz Allah diyoruz onun. Hepsine Allah diyoruz. Cenab-ı Hak o da ne yapıyor? İşte böyle bu kainat fabrikasında en kapsamlı, en anlayışı geniş olan mahlukat olan insanlarla ne yapıyor? İnsanları kendine muhatap alıyor. Onun insanları kendine uygun bir şekilde yaratmış. İnsanları kendine muhatap alıyor. İnsanlar içinde de en kapasitesi olan, en yüksek zekada olan, en anlayışlı olan kim var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Peygamberimiz bu hakikate en layık olduğu gözüküyor. Çünkü o diyor ki sen olmasaydın ben bu alemleri yaratmazdım. Arkadaşlar biz kendimize baksak yemekle, içmekle, dünyevi işlerle, meşgalelerle Ne yapıyoruz? Boğulup gidiyoruz. Ama Efendimiz öyle değil. Efendimiz yatıyor, kalkıyor. Her bütün gayesi Cenab-ı Hakk'ı bilmek, tanımak, anlamak yani. Onun da hayat gayesi o. Başka bir derdi yok. Tek derdi var. Ben Rabbimi nasıl razı ederim? Ben Rabbül Alemin'i nasıl kullarını ona tanıtabilirim? Yani kullarının Rabbül Cenab-ı Hakk'a kullarına nasıl Cenab-ı Hakk'ı tanıtırım? Ne yaparsam onu razı ederim gibi tek derdi o Efendimizin yani. Diğer hiçbir şey önemli değil onun alemde. Biz böyle olamıyoruz. Çünkü biz hep dünya, biz işte ben nasıl para kazanırım, işimi nasıl yaparım, evimi nasıl temizlerim, nasıl ev alırım, nasıl araba alırım olduğu için biz bundan yoksunuz ama Efendimizin böyle değil tabii. Ondan dolayı Cenab-ı Hak ona bakıyor, onun bu işe layık olduğunu görüyor. Ondan sonra ne yapıyor? Sen gel diyor huzuruma. İşte bu Miraç dediğimiz hadise bu şekilde tahakkuk ediyor. Olması da gerekiyor. Olmasa olmaz yani. Bütün bu kadar geniş alemler var. Ne yapıyoruz? Bu kadar büyük alemleri boş kalsın değil mi? Oralarda herhangi bir ziyaretçi olmasın. Tamam, oralarda bakın şunu da bilin. Oralarda melekler var. Az önce dedim ki güneşe müvekkel melek sadece güneşle alakadar. Yıldızlara müvekkel melekler var arkadaşlarım. Onlar da kendi yıldızıyla alakadar. Sadece kendi yıldızıyla meşgul. Efendim başka ne var? Aya müvekkel melek. Müvekkel melek dedim. O ayda veya yıldızda, o güneşte, o bu dünyamızda bile ona nezaret eden bir meleği müvekkeliydi. Pilot hükmünde olan, kaptan hükmünde olan kaptanı yani. Direksiyonu elinde. Dünyanın direksiyonu elinde olan bir melek var yani. Sevr ve Hut namlarına diyor değil mi? Başka bir de anlatıyor lemalarda. Üstadımız anlatıyor, Allah razı olsun. Dünyanın o yükü kimin omuzuna denildiğinde Efendimiz'e diyorlar ki dünyanın yükü kimin omuzunda? Dünya kimin üzerinde diyorlar. Üzerinde, özür dilerim. Dünya kimin? Sevr ve Hut'un üzerinde. Yani öküz ve balığın üzerinde diyor. Sevr ve Hut iki tane melek. Öküz ve balık isimlerinde. Ama ehl-i dalalet ne yapıyor bunu? Serişte diyorlar. Dünyanın altında diyorlar ne öküz var ne balık var. Hayır öyle değil. Yanlış manayı farklı anlamışlar yani. Dünyanın geçim kaynağı denizlerinle karalarda olduğu için o karaların idaresi yani sürümü öküzle yapılıyor eskiden tabii. Şimdi yeni traktöre geçirdi. Sürümü, karaların sürümü öküzle yapılıyor. Denizlerden de ne geliyor? Balık geldiği için dünyanın geçim kaynağı nedir? Dünyanın geçim kaynağı öküzle balığın omuzunda diyor Efendimiz. Yani dünya öküzle balığın omuzunda. Dünya öküzle balık olmasaydı dünyada hayat olmazdı değil mi? Aynen buna gibi mesela evde desek ki ya bu evin yükü kimin omuzunda? Babamın omuzunda deriz yani. Babamızın omuzunda. Niye? Evin geçim kaynağını o sağlıyor yani. Evin yükü kimin omuzunda? Babamızın omuzunda. Bu teşbihtir, bir temsildir. Devlet ne üzerine duruyor? Devlet memurun kalemiyle askerin kılıncı üzerinde durur. Bir devlet nerede duruyor dersen devlet memur kalemiyle asker kılıncı, yani onun devletin altında kalemle kılıç mı var? Değil. Bu teşbihtir, bir manadır. Bunun gibi Cenab-ı Hak ne yapmış? Dünyamızı iki tane melek müvekkel kıldığı gibi Sevr-i Hud anlamlarında, değil mi? O şey, bir de ayrıca tabii nezaret eden bir melek müvekkili var. Aynı kaptanlık yapıyor. Dünyamızı uzay etrafında ne yapıyor? Seyahat ettiren bir meleği müvekkili var kardeşlerim. Onun o kaptanı dünyamızın. Nezaret edecek. Ama hakikati tabii götüren Cenab-ı Hak ama o nezaret ediyor sadece. Aynı bir uçağın bir pilotunu götürmesi gibi, bir kaptanın gemiyi götürmesi gibi. Yani gemiye uzaktan bakıyorsun, istikametli gidiyor. Anlıyorsun ki onu götüren bir kaptan vardır. Kendi başına o şekilde gidemez. Dünya da öyle. Dünyaya bakın, güneşe bakın, aya bakın, yıldızlara bakın. Hadsiz icraat var ama hiçbir gürültü patırtı yok. Herkes vazifesini mükemmel yapıyor. Buradan anlıyoruz. Akıl gözümüz bunu, yani maddi gözümüz güneşi görecek, ayı görüyor ama akıl gözün dediğimiz kalp gözümüzde onun arkasındaki icraatı görecek arkadaşlar. İcraatçıyı görecek yani. Değil mi? Asıl hakim Cenab-ı Hak ama Cenab-ı Hakk'ın izniyle ne yapmış Cenab-ı Hak? Bizzat gidip onlarla mübaşere edecek değil. Bizzat Cenab-ı Hak o işi icraatı kendi yapacak değil. Ama ne yapıyor? Oraya bir müvekkel melek vazifelendirerek o melek Cenab-ı Hakk'ın emrinden zerre miktar dışarıya ne yapmıyor? Çıkmıyor yani. Çıkamıyor. Öyle bir özelliği yok. Öyle bir özelliği yok. Bu ne gibi? Vücudumuzda binlerce zerre, milyarlarca, trilyonlarca zerreler var. Ama Cenab-ı Hak bizim vücudumuza nasıl bir şekilde tayin etmişse o şeklin dışına ne yapamıyor? O zerreler çıkamıyorlar. Bizim haberimiz bile yok. Bak, hiçbirimiz bu şekli biz istemedik. Böyle olmasını biz tercih etmedik ama böyle bir şekilde bulduk kendimizi. Bu şekilde ne oluşturuyor? Meydana getiren zerreler var. Bunlar kimin emriyle oluyor? Cenab-ı Hakk'ın emriyle oluyor. Allah izin müsaade etmezse, Allah izin vermezse hiçbir zerre bu şekilde vücudumuzda duramaz yani. Bak şu vücut şeklimiz bir planla, bir projeyle olmuş yani. Bunun gibi Cenab-ı Hak da bütün kainatta da böyle hükümra olan hükümleri geçerli. Ne yapıyor? Onlar da melek-i müvekkeli var. Yoksa kainat hani alemler, dünyada sadece insan var. Diğer dünyalar bomboş. Böyle bir şey olmaz. Aklımızda mantığa sığmayan bir şeydi. Ehli dalalet işte hani bilim adamları diyorlar gerçi. Ama ne kadar böyle saçma sapan sadece dünyada canlı var. O da işte şöyle böyle oluşmuş, gelişmiş. Yani dünya küçücük bir yıldız. Bu kadar canlı olsun. Ama uzayda milyarlarca, trilyonlarca sayısız galaksiler, yıldızlar olsun ama oralar bomboş olsun. Bu imkansız kardeşlerim. Akla, mantığa bir kere bu zıt yani. Oralara uygun, münasip, nihayetsiz sakinler var. Nihayetsiz sakinleri oralarda çalışan vazifedarlar var yani. Oralar boş değildir yani. Yine sıra, yine dersimiz Miraç bahsine yine dönüyor şeye, meleklere geliyor. Melekler ismi sadece insanlar gibi diyoruz ama çeşit çeşit farklılıkları var yani. Büyükleri var, küçükleri var. Aynı bizim gibi yemezler onlar, yemezler, içmezler, çoğalmazlar ama akıllılar, şuurlar, ne yaptıklarını biliyorlar yani. Onların gıdası sadece gıdası Cenab-ı Hakk'ı tavsif etmek, tarif etmek, övmek, sena etmekle ne yapıyorlar? Cenab-ı Hakk'ı övülen, sena eden neredeyse ne varsa onların gıdası oluyor yani. O yüzden Allah'ın anıldığı yerde melekler çoğalırlar. Çünkü onların gıdası oluyor. Yani bir yere şeker dökülse nasıl öyle hemen karıncalar toplandığı gibi, bir gıda bir yere bir şey yem koyuyorsun nasıl oraya hemen kediler, köpekler toplandığı gibi, kuşlar geldiği gibi Melekler de Allah'ın anıldığı yerde, Allah'ın hatırlandığı yerde, Allah'ın konuşulduğu yerde hemen oraya toplanırlar. Çünkü onların o gıdası oluyor yani. Onların gıdası o oluyor. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Bütün bulunduğumuz yerde devamlı Allah'ın hakikatlarıyla kendimizi doldurmamız lazım. Devamlı Allah, hem iki kişi bir araya gelse Allah'a konuşmamız lazım. Çoğunlukla Allah'a tabii ki konuşup, Allah'ı hatırlayıp, Allah'ı zikrederek ne yapmamız lazım? Oradaki ortamı rahatlatıp ferahlatmamız lazım. Değil mi? Camilere baktığın zaman ne kadar ferahtır, rahattır yani. Medreselere, camiler, ders, dini eğitimine yapılan yerler çok rahattır, ferahtır. Ama gidin bir meyhanelere bakın. Değil mi? Kapalıdır, sıkıcıdır, boğucudur, daraltır insanı böyle yani. Orada da ervah, oralarda boş. Oralarda da münasip şeyler var. Mahluklar var. Onlar ayrı mevzu. Onu başka şeytanlar, ervah hapis ediyoruz biz onlara. Manevi yerlerde, camilerde, medreselerde, mescitlerde de melekler ve ervah-ı âliye dediğimiz âli ruhlar, yüksek ruhlar olduğu için oralarda ferahlık, onların gıdaları olduğu için onlar oraya geliyorlar. Diğerleri de aynı hani pisliğe sinek konar, değil mi? Tatlıya ne gelir? Arı konar yani. Tatlıya arı konar, pisliğe sinek konduğu gibi hep şey, kaide, kural bunun üzerine çalışır yani. Bunun gibi efendim bütün kainat meleklerle dolu. Aklımız onu görecek kardeşlerim. Uçak, uzayda, havada giden uçakları görüyorsun. Denizde giden gemileri görüyorsun. Onun için de pilota aynı yakin iman. Görmesen görmüyorsun ama inanıyorsun, iman ediyorsun. Bunun içinde bir pilot var, kaptan var diyorsun. Rahat diyorsun yani. Uçağa bindin gidiyorsun ama hiç kimse pilotunu içeride görmüyor ama hiç şüphesi yok ki onun içinde bir pilotun olduğu gibi dünyaya da bindik gidiyoruz. Kaç binlerce senedir bu dünyamız seyahat ediyor ama en ufak bir kaza yok. En ufak bir yavaşlama, hızlama yok. Mükemmel bir şekilde gidiyor ve bizi ne yapıyor? Uzayda seyahat ettiriyor. Demek ki bu gemimize de ne var? Nezaret eden, bu gemimizin dizginleri elinde olan, direkt dümeni elinde olan, direksiyon elinde olan bir ne var? Muazzam bir melek müvekkeli var yani. Bunu akıl gözünle göreceksin ama. Kalp gözünle göreceksin. Bu göz bunu görmez. Bu göz görecek kabiliyette, mahiyette değil. Akıl gözünle göreceksin. Hani uçağa baktığında pilotu görmediğin gibi uçağı görüyorsun ama pilotu görmüyorsun. Onun gibi. Ama akıl gözünle görüyor. Akıl gözün orada onu götüren bir uçağın varlığını nerede, pilotun götürdüğünü nereden anlıyorsun? Düzenli gitme, istikametli gitmesinden anlıyorsun. Akıl gözün onu anlıyor. Ha diyorsun, buna müvekkel bir ne var? Bunun içinde bir pilot vardır. Bunun içinde bir geminin içinde bir kaptan vardır. Gemiyi görüyor, aynı dünyayı görüyorsun. Dünyada da ne var? İstikametli gitmesinden anlıyorsun ki bunu götüren bir vazifedar, memur, bir meleki müvekkeli vardır diyoruz. Evet, bunun gibi bütün bu alemlere böyle Cenab-ı Hak ne yapmış? İşte bu alemlere birini tayin etmiş. İşte buna ne diyoruz? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Allah bizi ona ümmet eylemiş. Biz böyle bahtiyar bir müminleriz. İnşallah Rabbimize layık etsin.
Bizi layık etsin ona. Öyle bir zata ki mükemmel bir zat. Hakikaten kardeşler kainatta eşi benzeri bulunmayan bir şahıstır Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yani. Bütün kainat ona dolaştırılmış yani. Bütün kainatın düşünün yani böyle hayal edin, düşünün, tefekkür edin. Bütün kainat ona dolaştırılarak bütün birimlere götürülmüş. Bu efendim Cenab-ı Hak onu bütün birimlere götürüyor. Bu diyor buradan sorumlu. Bu diyor buradan sorumlu. Bu diyor buradan sorumlu. Bütün meleklere, bütün meleklerden ziyade diğer peygamberler var. Makam sahibi peygamberler var. Yani bu hemen 5-10 dakikada anlatacak bir şey değil tabii, kolay değil ama yıllar, aylar, saatlerce konuşsak bunun üzerinde bitmez. Ama bütün yüksek alemlerdeki müvekkel olan, yani orada nezaret eden peygamberler var. İşte kim varsa o sema tabakası dediğimiz o tabakalarda, o bürolarda Efendimiz'i ne yapıyor? Oralara, oralara, oralara hepsine götürüyor. Sen hepsinden buraların sorumlusun, yetkilisin. En nihayetinde diyor ki Cenab-ı Hak huzuruna alıyor. O da görüşüyor. Sonra işte 5 vakit namazı bize farz kılınıyor o gecede. Ondan sonra Amenen Resulü duası var. O okunuyor. Onu Cenab-ı Hakk'a bizzat, Cenab-ı Hak bizzat ona vahyediyor, veriyor orada. Ondan sonra ne yapıyor? Tekrardan geri göndererek bütün kainatın neresinde ne varsa gizli saklı hiçbir şey kalmıyor. İnsanlık denilen bir şahsa bütün kainatın Cenab-ı Hak ne yapmış? Bütün mülkünü, bütün saltanatını göstermiş oluyor yani. Göstermiş oluyor. Çünkü biz elhamdülillah gösterince de artık maksat hasıl olmuş oluyor inşallah. Rabbim inşallah bu manayı bile anlayarak, hayatımıza tatbik ederek, tefekkür ederek miracı anlamayı bizlere nasip etsin. Yoksa miracı her anlamak kolay bir şey değil ama miraç olmasa olmazdı yani. Çünkü Peygamberimiz gitmeseydi o alemlere, o alemler görünmemiş olurdu. Görünmemiş olursa da ne olurdu bu sefer? Boşa yapılmış olurdu, manasız olurdu. Ama Cenab-ı Hak manasız, abes bir şey yapmaz. Hakim mutlak. Yaptığı her işte bir maslahat, bir fayda, bir gaye, bir maksat takip eder yani. O yüzden tüm kainatı ne yapıyor? Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam göstererek maksadı hasıl olmuştur. Evet inşallah. Kısa bu kadar bu akşam yeter diyorum. Çünkü mana çok uzun yerler var. Çok çok bakılacak, çok daha şeyler, hatta diyeyim 4 tane miracın en son 4 tane meyvesi var. 4 tane meyvesi var. Birincisi Saadet Ebedi'nin hakikatini gözüyle görmüş Peygamberimiz. Bütün iman hakikatlerini yani bizim gaybe iman ediyoruz, görmemişiz. Görmediğimizden iman ediyoruz ama Peygamberimiz ne yapmış? Görür. Onları bizzat müşahede etmiş, gözüyle görmüş yani. Allah'ı gözüyle görüyor. Cennet cehennem bizzat gözüyle görüyor. Melekleri gözüyle görüyor. Bunun gibi bütün iman hakikatlerini gözüyle bizzat görmüş. Bak bir tane en büyük meyvesi var. İçimizden bir insan ne yapmış? Bütün inandığımız şeyleri görüp gelip bize söylemiş arkadaşlar. Bugün Amerika'ya hiçbirimiz gitmedik belki. Ama oradan gelenlerin haberiyle oranın varlığından hiç şüphemiz yok. Bunun gibi insanlığın içinde en güvenilir, en dürüst, en sağlam sözlü olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, ben diyor Miraç'ta gittim, Cenab-ı Hak'la görüştüm, bütün alemle dolaştım diyor. Değil mi? Hazreti Ebu Bekir'e ne yapıyor? Soruyorlar ki, diyorlar ki senin arkadaşın böyle böyle diyor.
O mu dedi diyor. Evet o dedi diyorlar. O dediyse doğrudur diyor. Sıddık, Ebu Bekir Sıddık oluyor işte. Böyle Cenab-ı Hak Efendimiz'i tasdik etmeyi bize nasip etsin. Bu şekilde tasdik edersek biz de sıddıkların sınıfına dahil oluruz inşallah. Gibi bak bugün ne dedik? Efendime işte iman hakikatlerini bizzat gözüyle görmüş. Ondan sonra başka ne var? Başka meyveler de var tabi. Efendim bizi insana saadet ebediyi keşfetmiş. Bize insanın saadet ebediyi diye bir hakikatin varlığını keşfederek bize onun müjdesini getirmiş. Kazanmanın usulü nasıl kazanırız biz oraya? Nasıl gideriz saadet ebediye, ebedi cennete nasıl gidebiliriz? Onun usulü nedir? Onu bize ne yapmış? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam getirip bize onu bildirmiş. Başka? İki meyve, üç tanesi marzi ilahi diyoruz yani. Allah'ımızı nasıl razı edelim? İnsana birisi bir iyilik yapsa hemen deriz ki ya bunu ben karşı nasıl öderim yani? Bu zata ne yapayım da ben karşılık ödeyeyim değil mi? Cenab-ı Hak bize bu nihayetsiz iyilikte ihsanda bulunmuş. Hemen Efendimiz ne yapmış bize onu? Diyor ki Cenab-ı Hakk'ı razı etmenin usulünü bize getirmiş. Başta namaz olarak değil mi? Namaz, oruç, zekat gibi hakikatlarla ne yapmış? Namazı getirmiş. Bak, üç tane, üçüncü oldu. Başka ne dedik? Bakalım şuradan bir iki tane daha. İnsanın kainatın kıymetdar bir meyvesi olduğunu bize meyve olarak getirmiş. Kainatın çok değer verildi. Cenab-ı Hakk'ın kainatta nazlı, nazdar, niyazdar bir meyvesi yani. Nazlı Cenab-ı Hak. Bir çocuk gibiyiz, bir bebek gibiyiz kainatta olduğumuzu ne yapmış Peygamberimiz vasıtasıyla bize bildirmiş. Peygamberimiz bize getirdiği en büyük hediyelerden bir tanesi de bu. Cenab-ı Hakk'ın bize bildirmesi, bizim dünyada çocuk gibi, bebek gibi bakıldığımız, beslendiğimizi bize bildirmesi. Yani diğer mahlukattan farklı olduğumuzu bize ne yapmış? Hediye olarak getirmiş. Sonra bir meyvede ruhiyetü cemalullah diyor yani da. Cenab-ı Hakk'ı göreceğimizi ne yapıyor? İnşallah layık onu Cenab-ı Hakk'ı arzu edersek, inşallah merak edersek, inşallah gayret edersek, şiddetle ona muhabbet edersek Rabbimize inşallah bunu mutlaka bir gün göreceğimizi bize ne yapmış? Müjde olarak getirmiş arkadaşlar. Bu bile bize mükemmel bir, değil mi? Lezzetli bir şey yani böyle. O hadise yani hediyedir yani. Mükemmel bir hediyelerin en üstü.